Burası Armada Cadde. Burada her an bir deneyim, her köşe bir ayrıcalık sunuyor. Futbol ve basketbol sahalarımızda sporun keyfini çıkarın. Çocuklarınız için güvenli oyun alanları, çevre düzenlemesi için profesyonel peyzaj ekibi, geniş kapasiteli, açık ve kapalı otoparklar. Kafeteryamızda gün boyu çay ve kahve imkanı. Ortak alanlarda düzenli temizlik hizmeti, yedi yirmi dört güvenlik hizmeti, profesyonel site yönetimi. Kapalı havuzumuzda yılın her mevsimi yüzmenin keyfini çıkarın. Pilates dersleriyle spor salonumuz sizleri bekliyor. Sosyal alanlarımızda profesyonel spor eğitmeni desteği. Günün yorgunluğunu Türk hamamı ve saunalarımızda atın. Yatılı misafirleriniz için üç adet eşyalı konuk evi. Gün içinde şehir merkezine ücretsiz servis hizmeti. Evdeki küçük arızalar için ücretsiz teknik servis hizmeti. Premium yaşam alanlarına sahip Armada Cadde'yi keşfetmek için proje alanımız içerisindeki satış ofisimizi ziyaret edebilirsiniz.